Gurbet elde bir hal geldi başıma, geldi
Burada içtiğini niye söylemiyorsun lan sen bana? Ha? Arıyorum sabah beri.
Gözlerim Mevla
Ya versene kardeş ya. Ya kardeş, bak seni anlıyorum. Suna yüzündense hepimiz üzüldük oğlum.
Üzüldünüz mü?
Üzüldük tabii oğlum.
Hepiniz mi üzüldünüz?
Tabii lan.
Sen de üzüldün mü Akbabuş? He? Sen de üzüldün mü?
La üzüldüm tabii oğlum. Oğlum neyse sıkıntını anlat da dinlerim ben.
Ne anlatacağım Akbaba? He? Ne anlatacağım oğlum ben sana? Benim bir derdim sıkıntım yok. Vallahi bir derdim sıkıntım yok. Ben çok iyiyim la böyle. Sen eğer derdin bir sıkıntın varsa sen anlat. Sen anlat kardeşim, ben dinlerim.
La oğlum ne oldu lan? İki dakikada arızaya geçtin. Hayırdır?
Oğlum sen bana niye hayalet diyorlar biliyor musun? Öyle kaybolan her adam bulduğum için demiyorlar bana. İlk bana niye hayalet dediler biliyor musun sen? Kimse beni görmediği için oğlum. İnsanlar beni görmediği için benim de onları görmediğimi zannediyorlar ama ben görüyorum işte. Anladın mı la? Görüyorum, görüyorum.